Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda arkadaşlık yerinden kendimi çevrim içi yapacaktım ama bug olduğu için şu anda bekliyorum. Neyse arkadaşlar, ben de o sırada size olayları anlatayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben hafta içi video atamıyorum. Ödevlerim oluyor, işlerim falan çıkıyor. O yüzden sadece hafta sonu atabiliyorum. Cuma da aslında atabiliyorum da bu cuma işimiz çıktığı için atamadım. Evet arkadaşlar, bugün uzun zamandır beklediğiniz yılbaşı güncellemesinin yılbaşı güncellemesindeki şey kutuları göstereceğim arkadaşlar size. Sürpriz kutuları. İlk önce sesimi kapatalım ha. Evet, bugün size yılbaşı güncellemesindeki kutuların yerlerini göstereceğim. O zaman hazırsanız başlayalım. İlk önce şu yeni gelen eve gidiyoruz. Burası yeni gelen eve doğru gidiyoruz. İçeri girdiğimizde şurada gördüğünüz gibi küçük bir sürpriz kutu bizi karşılıyor. Ay. Bunu hemen alıyorum süpürgeyle. İçinden bir elmas, ay altın <laughs> çıktı. Elmas çıksa ne kadar iyi olurdu. Ben bu arada iki tanesini aldığım için gözükmüyor. Evet arkadaşlar, bundan sonra hemen şeye gidiyoruz. Şu elmas kazma yerine. Hemen çık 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 çık. Buradan hemen kazmayı alıyoruz. Ondan sonra aşağı doğru gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar adminin zırhı satışa çıkmış. Onu da almak istiyorum. Heh. Şurada gördüğünüz gibi bu şeyi kırıyoruz arkadaşlar ve zaten yavaş yavaş belli oluyor. Ben daha kırmayacağım. Hah, direkt aldım. Buradan da yine bin altın aldık. Buradan sonra hemen yılbaşı ağacına gidiyoruz. Nerede? Ha, ha şuradaymış. Hemen yılbaşı ağacına çıkalım. Nerede? Hah. Kız nerede? Petim yok. E çıktı diyor. Ha çıktı. Hemen yukarı çıkalım. Evet arkadaşlar, burada ikinci satıra gidiyoruz. İkinci olan yere, ikinci satır. Satır satır satır. Yılbaşı ağacında ikinci kurdelenin olduğu yere gidiyoruz. Evet arkadaşlar, burada çıktı önümüze yine. Hemen bunu da alıyoruz. Buradan da üç elmas aldık. Bundan sonra hemen dur bir dakika, ne veriyor ha. Evet arkadaşlar, burada ay. <laughs> Aa, level atladım. on yedi oldum. Çok iyi. Şu anda yirmi üç elmasım, elmasım var. <gasps> Ben bu saati çok istiyordum. on sekiz olunca da onu verirler artık. Neyse arkadaşlar, buradan sonra hemen mağaraya gidiyoruz.
Bu oyun için bu arada atlama içeceğim var ya benim. Yüksek atlama varmış iki tane. Ben niye almadım onları elime? Heh, aldım. Buradan hemen mağaraya gidiyoruz. Burada şelale arkadaşlar bildiğiniz gibi donmamış. Ve şurada yukarı baktığımızda gördüğünüz gibi o var. Hemen içip alıyoruz. Evet, üç aldık. üç elmas verdi. Bundan sonra hemen arkadaşlar şu yeni gelen portala gidiyoruz. <coughs> Hemen yeni gelen portalda. Aslında oyun yeni değil ama portal yeni geldi. Neyse, portala gidiyoruz. Burada uçan araca ihtiyacımız var. Uçan pet de olur tabii. Ben petle yapacağım çünkü çoğu kişi uçan araçla yapamıyor. Pet olanlar için gösteriyorum. Aracı olanlar da artık yapabilir. Hemen şurada aşağılarda bir dakika. Ha. Şurada aşağı doğru iniyoruz, böyle atlıyoruz. Ha, Allah kahretmesin, ben kaçırdım. Bu yüzden <laughs> arkadaşlar. Petim de orada. Ha. Beni oraya gönder. Bu yüzden ben de önlem alarak <laughs> aşağıya direkt kendimi bırakacağım. Ha, tamam. Şimdi buralarda bayağı bir ilerlememiz lazım galiba. Çünkü bayağı zor diye biliyorum ama. Burada hemen kan yanında buz pateni olduğu için kolaylıkla gidebiliriz. Aha, gördüm onu. Evet, buradaki yine sürpriz kutumuzu alıyoruz şöyle. Bunu da aldık. Ben şeyimi kapatmış mıydım? Ay, yanıma gelirse ne yapacağım? Arkadaşım çevrim içi. Çevrim dışı mıyım ben? Online'mışım, kapattım, tamam. Rahat. Ha. <laughs> Ne yapayım, videoya çekiyorum. Ee, şimdi ondan sonra ne yapacağım? Şimdi başka nerede vardı? Ha. Bir de arkadaşlar şimdi yeni gelen süsün oraya gidiyoruz. Yeni gelen süsün oraya. Bakın şu. Gördünüz mü? Yeni gelen süs. Şaka yapıyorum tabii ki de. Hemen gidelim yanına. Ve arkadaşlar burada bir tane var. Ben bunu almıştım galiba. Evet, almıştım. Allah, gittik. Çık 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 çık. Evet arkadaşlar, burada bir tane sürpriz kutu var. Ben tabii aldım bunu. Bir diğeri de arkadaşlar hemen bunun yanında aşağı doğru burada iniyoruz. Aha, şurada dur, ben ineceğim.
Heh. Evet arkadaşlar, bu arada bir tane ben size demiştim ya Uğur Böceği güncellemesinde arkadaşlar bir tane sürpriz kutunun yeri yoktu. O sürpriz kutu aslında bu güncellememiş. Neyse arkadaşlar, bir diğer sürpriz kutumuz da burada. Evet arkadaşlar, şimdi yılbaşı güncellemesinin tüm sürpriz kutuları bitti. Ben şimdi size asıl olaya geliyorum. Arkadaşlar ben size demiştim ya e, Uğur Böceği güncellemesinde demiştim ki ben size e, sekizinci kutunun yeri bilinmiyor. O sekizinci kutu nasılmış biliyor musun arkadaşlar? Şimdi buraya geldiğinizde Flickr'ın robotu oluyor arkadaşlar. Zaten Flickr falan dinlerseniz görürsünüz arkadaşlar. Burada diyor ki e, Flickr'ın yeni robotu falan varmış. Frenzy falan mı? O robotu değiştirmiş, kendine göre ayarlamış. Arkadaşlar burada onu yendikten sonra tam ortada bir tane sürpriz kutu belirliyor. Bu da Uğur Böceği güncellemesine ait. Onu da buradan bildireyim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz sona erdi. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.